Zaro Ağa. Doktorun ölüm belgesine dayanarak yüz elli yedi yaşında öldüğü iddia edilen Türkiye'nin en uzun yaşayan insanı ve bazı yabancı kaynaklara göre ise dünyanın en uzun yaşayan birkaç insanından biridir. Bugüne kadar bilinen dünyanın en yaşlı insanı Jeanne Calment yüz yirmi iki yaşına kadar yaşamıştı. Ancak kendisinin normal insanlardan biraz daha farklı bir hayatı vardı. Hayatı boyunca hiç tütün ve alkol kullanmadığından bahsetti. Doğduğumuz andan itibaren kademeli olarak yaşlanmaya başlarız. Vücut fonksiyonlarımız biz yaş aldıkça yavaşlar. Stres, beslenme şeklimiz, uyku alışkanlıkları ve genetiğimiz gibi birçok faktör nasıl ve ne hızla yaşlanacağımızı büyük ölçüde etkiler. Anne ve babamızdan aldığımız genetik kodlar bizim nasıl göründüğümüzden hücre yapımıza kadar pek çok ipucu verir. Canlılar doğumdan sonraki her gün bir gün daha yaşlanır. Bu fizyolojik organizasyonun giderek azalması ve organların çalışmalarındaki aksamalarla başlayan ve ölüme dek giden bir süreçtir. Bir hücre belli bir sayıda mitoz bölünme gerçekleştirdikten sonra iç veya dış etkiler sonucu bölünebilme yeteneğini kaybeder. Kromozom uçlarını koruyan telomerlerin kısalması hücre yaşlanmasının en önemli sebeplerindendir. Peki bunu önlemek mümkün mü? Kök hücre tedavisiyle cilt gençleştirme hem yaşlanmayı geciktirmek hem de yaşlanma etkilerini gidermek, kişinin cildinin gençliğini geri kazandırmak ve oluşan elastikiyet kayıplarını gidermek için uygulanan bir yöntemdir. Fakat bölgeseldir. Uygulandığı yerde sınırlı etki gösterir. Çoğu zaman ise istenileni vermekten çok uzaktır. Dünyanın en zengin insanları arasında yer alan Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, yaşlanma karşıtı Nobel ödüllü bilim insanlarının yer aldığı bir ekibin çalışacağı bir proje olan Altos Labs programına üç milyar dolardan fazla fon sağladı. Bezos'un yanı sıra Rus milyarder Yuri Milner'ın da bu ebedi gençlik projesine destek verdiği ifade edildi. Bu program başarılı olursa yaşlılığa bağlı hastalıkların önüne geçilebileceği bir nevi yaşlılığın ortadan kaldırılıp hep genç kalmayı sağlayabilen teknolojilerin geliştirilebileceği tahmin ediliyor.
Avustralya'daki Melbourne Üniversitesi'ne göre insanların nanoteknolojiyi kullanarak gelecekte teknolojik gelişmelerle biyolojik sınırların ötesinde yaşayabileceği gösteriliyor. Bu malzemelerin nano ölçekte yüz nanometre yani metrenin milyarda biri anlamına gelmesi demek. Bu kadar küçük makineler kanda dolaşabilir. Muhtemelen yeni hücrelerin zamanla yaşadığı hasarı onararak yaşlanmayı önleyebilir ve hatta nanoteknoloji kanserli hücreleri vücuttan çıkararak bazı kanser türleri de dahil olmak üzere belirli hastalıkları tedavi edebilir. Deniz anası benzeri bir omurgasız olan hidra, yeni hücreler yapmak için sürekli bölünen kök hücrelerden oluşuyor. Yeni hücrelerin sürekli akışı, hidranın kendilerini gençleştirmesine ve sonsuza kadar genç kalmalarına izin veriyor. Hidraların genç kalabilme özelliğini keşfeden Kaliforniya'daki Pomona Koleji'nde biyoloji profesörü olan Daniel Martinez, yaşlanmıyorlar. Bu yüzden potansiyel olarak ölümsüzler dedi. Hidralara benzer bir şekilde insanlar da karaciğer gibi vücudun bazı kısımlarını onarabilen ve hatta yeniden büyütebilen kök hücrelere sahip. Ancak insan vücudunun tamamı hidralar gibi yenilenebilen hücrelerden oluşmuyor. Bunun nedeni ise insanların organları olmayan hidraların aksine çok fonksiyonlu bir vücut yapısına sahip olması. Üstelik hücrelerimizin yenilenmekten ve bölünmekten başka görevleri de var. Mesela kırmızı kan hücreleri vücudumuza oksijen taşır ve bunu yaparken bölünme yeteneklerini kaybetmeleri gerekiyor. Hidralar gibi eski hücreleri öylece atamayız. Çünkü onlara ihtiyacımız var. Örneğin beyindeki nöronlar bilgi iletir. Bunların bölünmesi bilginin yok olması anlamına gelir. Yani insan beyni on dakika öncesini hatırlayamaz. Teknoloji ilerledikçe fütüristler iki belirleyici dönüm noktası üzerinde çalışıyor. Birincisi, insan hafızasını kendini yeniden tasarlayacak kadar akıllı hale getirecek yapay zeka. İkincisi ise beyinlerimizi tarayabileceğimiz ve kendimizi bilgisayar gibi biyolojik olmayan bir ortama aktarabileceğimiz sanal ölümsüzlük. Zihnimizin içeriğini, yani hafızamız ve kişilik özelliklerimizle ilgili bütün bilgileri beynimizden alıp dışsal bir dijital ortama nakletmek, yani bir bilgisayara indirgemek ve orada istediğimizde başka bir beyin ve bedenlere yüklenebilecek biçimde sınırsızca var olmasını sağlamak mümkün olabilir.
İnsan zihni bir bilgisayara girdiğinde ve internete yüklenebildiğinde insan vücudunun yok olması konusunda endişelenmemize gerek var mı? İnsan zihnini vücuttan çıkarmak ölümsüzlüğe giden yolda önemli bir adım mı? Florida Atlantik Üniversitesi filozof profesörü ve aynı zamanda Yapay Zeka ve Zihnimizin Geleceği kitabının da yazarı olan Schneider'a göre bunun insanlığı ölümsüzlüğe ulaştıracağını düşünmüyorum. Yalnızca bir dijital dublör yaratacağını düşünüyorum dedi. Beyin parçalarının yavaş yavaş çiplerle değiştirmek hakkında çok fazla konuşma yapan profesör, böylece sonunda yapay zeka ortaya çıkacak. Başka bir deyişle yavaş yavaş bir cyborg'a dönüşebiliriz ve nöronlar yerine çiplerle düşünebiliriz açıklamasını yaptı. İnsan vücudunun bir son kullanma tarihi var. İnsanların bedenleri olmadan hala insan olup olmadıkları ise açık uçlu bir soru. Bedenimiz olmadan deneyimleri nasıl elde ederiz? Sanal ortama aktarılan tüm bilgiler unutulmayacak, hep canlı kalacak ve en basiti yeni bilgiler elde edilemeyecek. Oysa insan beyni unutur, uyur, saklıya alır, gizler ve bastırır. Bizi biz yapan değerler olmadan hala insan olabilmemiz mümkün mü? İnsanların ölümle olan mücadelesi devam ediyor.